Lüferler henüz boğaza giriş yapmadı. Daha küçük boyları olan defne yaprakları var. Doğuştan avcı bu türü kandırmak için çöpten bir parça naylon koparıyorum. Hedef balığın boyuna göre ince bir parça kesip bir kancaya takıyorum. 5 gram gibi hafif bir kurşun ile atabildiğim uzaklığa atarak aksiyon vererek sarıyorum. Kamışın hareketinden de görebileceğiniz gibi balık bindiği an belli oluyor. Sudan çıkarttığımda o kadar hafif ki rüzgarla uçuyor. Minik bir lüfer. Karnı dolu olduğu halde av peşinde. Asil ve güzel bu balığı salınca fişek gibi gidiyor. Sizce aynı yöntemle daha büyüklerini de kandırabilecek miyim?